Gerekir. Eğer karşılanmıyorsa bu takdirde ilgili tazminat komisyonu için maddi zararın değerlendirmesi noktasında oraya başvuracak. Manevi zarar için de normal yargı yolunda sosyal risk ilkesine dayalı olarak zararın tazminini isteyecek. Yani kişilere çok fazla yük yüklemiş bulunuyoruz. Zaten bir terör eyleminden kaynaklanan oldukça ağır bir mağduriyet var. Bir de insanları bunlarla uğraştırmak zorunda kalıyoruz. Eğer amaç sosyal devlet ilkesi çerçevesinde bu mağduriyeti gidermekse bunun yasama organı tarafından çıkartılan bir yasayla yapılması gerekiyor. Dolayısıyla bu yasanın yetersiz kaldığı alanlarda terör eylemi de olsa sosyal risk ilkesi varlığını devam ettiriyor. Bunun dışında terör eylemi niteliğinde olmayan bir takım toplumsal olaylar da söz konusu. Özellikle kendiliğinden gelişen, spontane oluşan bir takım yığın hareketlerinin yol açtığı zararlar da olabilir. Amaç terör eylemi değildir ama toplumsal bir durumdur ve ondan kaynaklanan zararlar söz konusudur. Bu zararların da tazmininde tabii ki 5233 cevap vermediği noktada yargının bu konuyla ilgili daha önceki verdiği kararları ve değerlendirmeleri devreye giriyor. Geçmişteki örnekleri şöyle bir çıkardım ben. Belki genç arkadaşlarımız hatırlamayabilirler ama mesela geçmişte Kayseri Sivas maçında meydana gelen toplumsal bir olay sonucu oluşan zarar, Elbistan'da belirli mezhep gruplarına sahip kişilere yapılan saldırılar, Amerika'yı protesto etmek için yapılan bir takım saldırılar, yine Afyon'da Türk Öğretmen Sendikası'nın toplantısı sırasında meydana gelen taşkın hareketleri, Ankara Dikmen'de mezhep çatışması şeklinde ortaya çıkan saldırılar gibi olaylarda idari yargı, idarenin güvenlik hizmetlerini gereği gibi yerine getirmediğinden bahisle hizmet kusuruna dayalı olarak idarenin sorumluluğuna hükmetmiş durumda. Yine yakın zamanda Madımak olayı var biliyorsunuz. 1 Mayıs'ta Kadıköy'de taşkınlık sonucu dükkanların zarar görmesi söz konusu. Gazi olayları var birkaç gün süren ve oradaki insanların mağduriyetine yol açan. Onun dışında Yakın zamanda biliyorsunuz gezi olayları var. Maalesef Ankara'da yaşadığımız son elim saldırılar var. Şu anda Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da devam eden terörle mücadeleden kaynaklanan bir takım olaylar var. Bunların hepsini belki ayırmak gerekiyor. Şöyle ki, dediğimiz gibi terör niteliğinde olmayanlar açısından toplumsal olaylara müdahale noktasında idarenin hizmet kusuru olup olmadığına yine bakmak gerekiyor. Örneğin olayların ilk ortaya çıktığı, kendiliğinden gelişen bir protesto hareketi sırasında bir kişi zarar görmüşse, burada artık belki idarenin kusuru önceden haberdar olması ve bu haberdar olmasına rağmen güvenlik önlemlerini almaması noktasında idarenin bir sorumluluğu varsa bunu hizmet kusuruna göre değerlendirmek gerekir. Mesela toplantı ve gösteri yürüyüşü için idare izin değil ama haberdar etme sistemi var. Haberdar olmuş ve o sırada bu zarar meydana gelmişse hizmet kusuru var. Ama kendiliğinden gelişen bir grupsa olayın niteliğine bakmak gerekiyor. Örneğin Madımak'ta kendiliğinden gelişen bir grubun taşkınlığı sonucu bir otelin önüne gidiliyor. Orada bir takım sloganlar atılıyor. Evet, başlangıçta bir zarar meydana gelmişse belki bunu idarenin kusursuz sorumluluğuna göre sorumlu tutmak gerekiyor. Ancak bu protestolar uzun saatler, 4-5 saat devam ediyor ve sonrasında yangın meydana geliyor. Artık burada idarenin o taşkınlığa, o toplumsal olaya müdahale etmemesinin hizmetin ağır kusuru, ağır hizmet kusuru olduğuna dayanılarak tazminine hükmedilmesi gerekiyor. Nitekim de Danıştay bunu böyle nitelendirdi. Çünkü olayla, toplanmayla olay arasında geniş müdahale edilebilecek bir zaman dilimi olduğu için. Ben sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok geniş açıklamaları gerektiren konular var ama zaman da sınırlı. Sorularla umarım bazı hususları daha çok açabiliriz. Ben şimdi sözü Tazminat Komisyonu'nda zor bir görevi üstlenen meslektaşıma bırakmak istiyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Valilik bünyesinde oluşturulan terörden doğan zararların tespit komisyonunda Ankara Barosu temsilcisi olarak 2 yıldır, yaklaşık 1,5 yıldır görev yapıyorum. Tabii daha önceki süreçte Çok fazla başvuru ve toplantımız söz konusu değildi. Fakat son gar patlamasından başlayan süreçte diğer iki patlamayla birlikte şu anda komisyonda başvuru sayısı yaklaşık 1000'i bulmuş durumda. Bunlara işte hayatını kaybedenlerin yakınlarının başvuruları, yaralananların ve sakat kalanların başvurularının yanında son patlamada özellikle yakın bölgede iş yerleri zarar gören esnafların ve vatandaşların da başvuruları da eklenmiş durumda. Tabii ben kanunumuz çok kısa bir kanun aslında ve birçok konuya da değinildi. O yüzden ayrıntılı olarak bunlara girmek istemiyorum. Tabii özellikle manevi tazminat ödemesinin yapılmaması, komisyon tarafından yapılmaması hani bilinmesi gereken bir durum. Başvurularda hala manevi tazminat talepleri çokça geliyor. Bunu hem meslektaşlarımız vekil olarak da yapıyorlar, vatandaşlar da yapıyor tabii. Kanunda tabii sayın konuşmacıların belirttiği gibi bir takım eksiklikler var. Yani şu anda tam olarak zararların bu kanun kapsamında tazmininin mümkün olmadığı kanaatindeyim ben. Bu konuyla ilgili size birkaç tane pratik ve halihazırda yapılan ödemelere ilişkin bir takım bilgiler vermek istiyorum. Şu an itibariyle hayatını kaybeden bir vatandaşımızın yakınlarına komisyonumuzca ödenebilecek maksimum tutar, daha doğrusu tek ve sabit tutar 31 bin liradır. Dolayısıyla bu hani bir destekten yoksun kalma veya başka bir hesaplama yoluyla yapılmadığı için sadece sabit 7000 gösterge rakamının devlet memuru maaş katsayısıyla çarpımının 50 katı olarak, yani az önce de belirtildi, herkese sabit bir rakam. Dolayısıyla bunun manevi tazminatı özellikle ölümlerde karşılaması söz konusu değil. Özellikle tabii destekten yoksun kalma tazminatları ve diğer tazminatlar konusunda mahkemeden çıkan kararlar dikkate alındığında bunu söylemek mümkün oluyor. Yine yaralılarla ilgili kısa bir bilgi vereyim. Bir gün hastanede yatan bir yaralı için 62 lira ödüyoruz. Bu süre 60 güne çıktığında 3700 lira gibi bir tazminat ödemiş oluyoruz. Tabii ki bu hani sonuçta bir zararın tazmini konusunda bir başlangıç olabilir, doğru, ama eksik olduğu kanaatindeyim. Yine aynı şekilde sakatlanan insanlar için ödediğimiz maksimum tutar %100'lük bir iş gücü kaybından bahsettiğimiz noktada bile ancak 44 bin liraya çıkabiliyor. Yani dolayısıyla bu rakamların artık hani gerekli kanunda düzenlemeler yapılarak güncellenmesi gerektiği kanaatindeyim. Manevi tazminat konusunda zaten akademik tartışmalar yapıldı. Orada da yine kanuna da dahil edilebileceği kanaatindeyim ben. Hem kanuna dahil edilmesi ya da direkt dava yolunun açılması şeklinde olabilir. Şimdi şu anda biz gar patlamalarını inceleme aşamasına gelebildik komisyon olarak. Bizim 6 aylık bir süremiz var bu başvuruları karara bağlamak için. Ayrıca 3 ay daha bir ek süre valilik tarafından verilebiliyor ama asıl süremiz 6 ay. Bu 6 ay içinde bitirmeye çalışacağız. Fakat öncelikle tabii olayın terör olayı olması gerektiği için biz bu konuda savcılıktan ve emniyetten olayla ilgili bütün raporların, tutanakların mutlaka tarafımıza ulaşmasını beklemek zorunda kalıyoruz. Az önce de belirtildiği gibi mesela biz gezi olayları ile ilgili yapılan talepleri maalesef reddetmek durumunda kaldık. Ancak bunların tabii Sayın Hakim Hanım'ın söylediği gibi sosyal risk kapsamında değerlendirilip bunların tazmin edilmesinin daha doğru olacağı kanaatindeyim ben de kişisel olarak. Fakat şu anda yapamıyoruz. Geçen hafta 25 kadar ölüm nedeniyle tazminat gar patlamasına ilişkin görüşmemiz oldu. Bunların yaklaşık %95'ini kabul ettik. Reddettiklerimiz de sadece süre yönünden, süre dışında talep olduğu için bu nedenle reddedildi. Yani artık hani bunlarla ilgili kararlar verilmeye başlandı. Tabii şimdi sayı arttı. Tekrar ek bir komisyon kurulur mu yoksa bu komisyon bu 1000 tane başvuruya yetişebilir mi? Bunu bilemiyoruz. Son olaylarla ilgili alt komisyonlar kuruldu, keşifler yapıldı. Bunlar da yine vatandaşların katılımıyla, imzalarıyla ilgili kaymakamlıkça toplanıyor. Komisyonumuza bir an önce iletilecek. Bunlara ilişkin değerlendirmeleri de yapmaya başlayacağız. Şimdi bu ölenler konusunda tabii oran iyi bir oran. Yani reddetmemek için hani komisyonda yine her şeyi yapıyor. Zaten reddetmesi için de bir sebep yok ama burada geçen haftaki toplantıda karşılaştığımız bir konu vardı. Kanunda da yine açıkça yazıyor. Fakat kanundaki yazım şeklinden açıkçası ben biraz tabii itiraz ettim. 3713 sayılı Terörle Mücadele Kanunu 1, 3 ve 4. maddeleri kapsamında suçlar ile terör olaylarında yardım ve yataklık suçlarından mahkum olanların bu fiillerinden dolayı uğradığı zararlar karşılanmaz denmekte kanunda. Buradan benim anladığım hani o fiili gerçekleştiren kişi o olaydan uğradığı zararı. Fakat biz komisyonda yaptığımız şey Adli sicil kaydını ve arşiv kaydını istiyoruz. Herhangi bir terör olayına karışmış ise, daha önceden bununla ilgili bir sabıkası var ise bunları da reddediyoruz. Şu aşamada tabii onların dava hakları saklıdır. Tabii şimdi komisyon sürekli değişiyor her yıl ve işte tarım köy işlerinden, işte sağlıktan ve diğer kurumlardan temsilciler var. Fakat bunların hani bu kanuna niye özellikle yazıldığını açıkçası çok da fazla anlayamıyorum ben bir avukat olarak. Çünkü hani kanunla çok ilgileri maalesef olmuyor. Yani dolayısıyla burada Valilik Hukuk İşleri Müdürlüğü'ne çok büyük bir iş düşüyor. Vali yardımcısı ve hani mümkün mertebede ben elimden geldiğince şey yapıyorum ki bu hani herhangi bir maddi bir şeyi de olmayan, tamamen gönüllülük esasına dayalı. Hani çok da güzel bir hizmet, yani severek de yapıyorum. Fakat bazı yönlerden eksik kaldığımızda üzülerek görüyorum. Yani uygulamada. Başka aldığım notlardan. Komisyon tabii bilirkişi incelemesi de yaptırabiliyor. Yine gerekli gördüğü konularda işte hem kamudan hem özel bilirkişiler zararların tespiti için bunların ücretleri ödenmek suretiyle raporlar tutması sağlanabiliyor. Yani aklıma gelen şeyler bunlar kısaca. Ben uygulamada <laughs> evet, uygulamayla ilgili sorular olursa elimden geldiğince yardımcı olmaya, cevaplamaya çalışacağım. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Değerli meslektaşımıza katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Özellikle bahsettiğimiz mağduriyetleri giderme noktasında yasaya ilişkin eleştiriler noktasında herhalde hemfikiriz. Özellikle manevi tazminat ve zararın miktarı noktasında. Umarız en kısa zamanda bu da giderilir ve bir an önce insanlar bu zararlarının, mağduriyetlerinin giderilmesi noktasında bir çözüme kavuşmuş olurlar. Değerli dinleyiciler, bizden sonra bir etkinlik daha var. O etkinlik noktasında bizden sonraki arkadaşlara da zamanlarını çalmamak ve onlara saygısızlık etmemek adına mümkün olduğu kadar da hızlı sunum gerçekleştirmeye çalıştık ki daha çok sizlere soru hakkı tanıyalım diye. Yaklaşık bir 20 dakikalık süremiz var sorular için. Soruları isminizi söyleyip sorunuzu kime yönelttiğinizi de iletirseniz seviniriz. Buyurun. Buyurun.
Erdal Akyazan. Ben çok teşekkür ederim. Çok yararlandım kişisel olarak. Mersi. Lafı çok fazla uzatmayayım. Şunu söylemek istiyorum. Şunu daha doğrusu öğrenmek istiyorum. Bir hukuki yolun olup olmadığı konusuyla ilgili benim öğrenmek istediğim husus. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan birisi eğer yurt dışında gayrimenkul sahibi ise Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin terörle mücadele kapsamında yürüttüğü faaliyetler nedeniyle zarara uğrarsa bu zararı tazmin etme imkanı hukuken var mı yok mu? Somutlaştırayım. Kilis'teki Fırtına Obüs Bataryası A terör örgütüyle mücadele kapsamında Suriye'nin içerisine 30 kilometre derinlikteki tarlalara ateş açtıysa, o tarlaların bir kısım malikleri ya da haklı zilyetleri Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Türk topraklarının içerisinde yaşıyorlarsa bu zararı tazmin edebilirler mi? Artı, biraz daha vahim hale getireyim. Mülteci statüsünde olmamakla birlikte ikincil koruma statüsü haklarına sahip olan Suriyelilerin Suriye'de bulunan mal varlıklarının terörle mücadele kapsamında yürütülen faaliyetler nedeniyle zarara uğraması halinde bu zararın tazmin edilebilmesinin hukuki bir yolu var mı?
Tabii kanunda Türk vatandaşı olma şeklinde bir koşul aranmıyor. Ama tabii ki yasaların uygulandığı yer itibariyle baktığınızda tabii ki ülke sınırları için geçerli. Ülke sınırlarını aşan nitelikte bir kolluk yetkisinin kullanılmasından kaynaklanan zararların tazmini uluslararası hukuk boyutuna giriyor. Bu noktada ben yasa kapsamında değerlendirilmesinin pek mümkün olmadığını düşünüyorum. Evet. Teşekkürler. Var mı?
Teşekkür ederim. Öykü Şanlı. İlk önce Begüm Hanım'ın söylediği bir hususa yönelik bir şey belirtmek istiyordum. Park halindeki aracın kundaklanması ile ilgili terör olaylarından sayılmadığını söylemiştiniz ama ben daha yeni araştırıyordum bu konuları. En son Kasım 2015'te bir karar var Danıştay'ın. Bingöl'de park halindeki bir aracın kundaklanması ile ilgili onu terör olaylarından saymış ve 5233 sayılı kanuna dahil etmiş. Onu belirtmek istedim.
Karara yeni mi ulaştınız ya da hani bizzat Danıştay'dan mı buldunuz gidip yoksa?
Bugün araştırma yapıyordum.
Anladım.
Yeni buldum kararı.
Anladım. Doğrudur. Yani hani Danıştay'ın zaten birbiriyle çelişen kararları mevcut. Hani tabii farklı görüşlerin olması mümkün. Ben de zaten hani park halindeki aslında aracın kundaklanmasının tamamen terör eylemi değildir şeklinde değil de hani bir karine olarak terör eyleminden bahsetmiş Danıştay. Dolayısıyla ben de hani şunu anlamaktayım, hani her an fikrim değişebilir şeklinde bir yaklaşımım var Danıştay'ın. Aslında tabii ki terör eylemi olarak kabul edilmesi gerekir. Ama ispat edilmesini istiyor. Danıştay'ın özellikle vurguladığı husus bu. Hani park halindeki araç kundaklamasında bu olayın ispat edilmiş olmasını istiyor. Böyle bir şey var. Katkınız için de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sorum Hüseyin Bey'e. Bir araç zarar görmüşse mesela patlamadan, bundaki hasarın yanında araç değer kaybını da isteyebiliyor muyuz acaba komisyondan? Ya da bunun için direkt olarak idari yargıya dava mı açmamız gerekiyor?
Evet. Şimdi bu değer kaybı hususu zaten normal sigortaya başvuru anlamında da daha yeni yeni oturan bir kurum. Şimdi özellikle bize bu tarz başvurular gelmeye başladı. Biz bunları reddediyoruz şu aşamada. Çünkü bu özellikle iş yerlerinde meydana gelen zararlardan sonra vatandaşlarımızdan şu şekilde başvurular da gelmeye başladı. Biz 5 gün iş yerimize giremedik. Dolayısıyla iş yapamadık. Bu yönde de bir zararımız var. Bunu da karşılayın. Başka esnaflardan işte bizim işlerimiz Kızılay'a insanların gelmemesinden dolayı %80 oranında düştü. Bizim ciromuz şuydu, bizim ciromuz buna düştü. Dolayısıyla biz bu zararımızın tazminini istiyoruz. Taksici işte ben 10 tane müşteri alırken işte 2 tane almaya başladım ma varan işte bir takım başvurular olmaya başladı. Dolayısıyla bunun sonunun gelmeyeceği. Dolayısıyla bundan sonra Kızılay'da bir tedirginlik sürekli de devam edebilir.